Geçtiğimiz günlerde e, gelişmiş mühimmat taşıyan uçağın İsrail'e e, indiğini görmüştük. E, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. O mühimmatların tanesi dokuz yüz kilogram ağırlığındaki bombalar. E, bu bombaların görüntüleri de ortaya çıktı. Yan yana dizilmiş halde. İşte arkadaşlarım da ekrana taşıdılar. İsrail'in Gazze'ye düzenlediği hava bombardımanına Amerika'dan gelen destek bu.
הולך ליפול בקרוב מאוד, היום, מחר, על עזה.
İsrail Hava Kuvvetleri üstüne getirildi Amerikan mühimmatları.
כל זה,
Savaş uçaklarına yüklenmeye hazır bekletiliyor.
כל זה
Savaş uçaklarına yüklendikten sonra da sivillerin çoluk çocuk gözetmeksizin üstüne atılacak bu gördüğünüz bombalar.
הולך ליפול בקרוב מאוד, היום, מחר, על עזה.
Aralarında Amerikan yapımı F otuz beşlerin de bulunduğu uçakları bu bombaları sivillerin üzerine yağdırıyor.
כל זה, כל זה
Ee, müşterek bombaların e, müşterek doğrudan taarruz mühimmatı olarak adlandırılan işte dokuz yüz kilogram ağırlığındaki bombalar olduğu söyleniyor.
הולך ליפול בקרוב מאוד, היום, מחר, על עזה. כל זה,
Bu görüntülerde
כל זה
oldukça dikkat çekici görüntüler.
הולך ליפול בקרוב מאוד, היום, מחר, על עזה.
İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Batı Şeria'da sivil yerleşimcilere silah dağıtımını denetledi.
כל זה.
Bu da o anlara ilişkin görüntüler. Yüzler gülüyor, eller e, sıkılıyor. Gördüğünüz gibi e, o noktada İnsanlar silahlandırılıyor. O anlar da kameraya yansıdı böyle. İsrailli bakan onlarca yerleşimciye iki bine yakın silah dağıtıldığını açıkladı. Önümüzdeki günlerde bu sayı da hızla artacak diye de ekledi. Bu ne tür bir hazırlık, neyin hazırlığı? E, bu görüntüler bize ne anlatıyor aslında? İlerleyen dakikalarda bu görüntüyü de konuşuyor oluruz.
חבר'ה, נשק מציל חיים.